Šukar san, šukar keres pala mande tu meres. Tik da la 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 la, šukar san kiriaka. Šukar san, šukar keres pa.
Canon G serisi cihazlarda en çok karşılaştığımız hatalardan bir tanesi de E03, yani kağıt sıkışma hatası. Şimdi kağıt sıkışma hatasını nasıl gideririz? Bu hata neden verir? Ona bakacağız. Makinenin içerisine muhtemelen yabancı bir cisim düşmüştür. Bundan dolayı bu hatayı verir. Sensöre dikkat etmemiz gerekiyor bunun da. Pinch roller'ları dikkatli bir şekilde tornavida yardımıyla ayırıyoruz. Gördüğünüz gibi yabancı cismimiz orada. Bunu bir cımbız yardımıyla almaya çalışacağız. Ancak inatçı bir parça biraz geri kaçtı. Kendimize doğru gelmesini sağlıyoruz. Bu durumda sert bir kağıt parçası kullanabilirsiniz veya karton parçası. Eğer elinizde böyle sert bir karton parçası yoksa bir A4 kağıdı 8'e katlayarak da bu parçayı elde edebiliriz. Parçamız ön taraftan çıkmayacak. Arka taraftan bir çıkartmayı deneyelim. Evet, parçamız göründü. Sanırım bir ataç. Cımbız yardımıyla almaya çalışacağım. Tabi bu kısım birazcık dar bir kısım. Bizi biraz zorlayabilir. Cımbız tek başına yeterli olmayacak galiba. Bir de tornavidadan yardım alalım. Gördüğümüz üzere evet, parçamızı çıkarttık. Ardından kapaklarımızı kapatıyoruz. Ve stop tuşuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi hata gitti. Eğer ki stop tuşuna bastığımızda hata gitmezse makineyi açma kapama düğmesinden kapatıp açabiliriz. Makine kendini hazırlıyor. Görmüş olduğunuz gibi hazıra geçti. Bir test baskısı deneyelim. Kağıdımız başarılı bir şekilde geçiyor. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve ardından kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.